Malzememiz arkadaşlar söyleyeyim size. Bir su bardağı portakal suyu, yarım çiçek yağı su, şekerimiz de bir su bardağı şeker arkadaşlar. Biraz daha koyacağım, dolduracağım. Oğlum yeni getirdi. Ceviz, üç tane yumurta, portakal kabukları da içine koyacağız arkadaşlar. Göstereyim. Öyle inşallah güzel olur. Çünkü çoktan yapmamışım arkadaşlar. Bir kere eltim yapmıştı. O zaman ben de yapmıştım. Bir sene fazla da yapmamışım yani. Yumurtamızı koyacağız arkadaşlar. Yumurtamı koydum arkadaşlar. Üç tanesi. Karıştırıyorum. Şekerime koyacağım böyle. Bir su bardak şeker koydum. Küçük beyaz olana kadar karıştıracağız. Küçük borcamda yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün portakallı kek yapacağım. Bir, bakın arkadaşlar, su bardağı su portakal. İçine boşaltıyoruz. İki yemek kaşık toz şeker. Eşim çok seviyor. Onun için ben yapacağım arkadaşlar. Hiç bu sene yapmamışım. Çoktan buraya yapmamışım. Bir kere yaptım, eşim çok sevdi. Dedim bugün yine onun için yapayım. Portakal kabukları da koyacağım. Bakın arkadaşlar, portakal kabukları burada bir yemek kaşığı vardır. Beraber kaynası. Biraz içine de karıştıracağım. Bir buçuk oldu toplam. Bir buçuk kaşık portakal arkadaşlar koydum kabukları, portakal kabukları. Bakın arkadaşlar, küpki beyaz oldu. Yeterdir. Portakal suyumuzu koyuyoruz bir bardak. Yağımızı ekliyoruz. Yeteri kadar un koyacağız. Bir paket kabartma tozu koyacağım arkadaşlar. Göstereyim size. Unumuzu üstüne döktük. Biraz acelem var. Yeteri kadar un olacak arkadaşlar. Onu bardağa koymadım. Böyle. Hmm.
Karıştıracağım. Yap.
Çekiyorum.
Biraz portakal kabukları koyacağım arkadaşlar. Bir yemek kaşığı yeterli. Daha unumuzu
Yok.
koyuyoruz içine. Ha Şemus. Bekle Şemus biraz. Acıktın mı? Yapacağız. Kekimizi koyacağız şu an yapacağız. Şeker içine çıktı. <laughs> Şeker onun içinde çıktı.
Hayırlı işler.
Şekerimiz çıktı içinde. Telefon aldı Şemus.
Herkesin şeker içinde. Bunun içinde şeker var.
Niye? Bir de şeker zaman. Haberin var mı?
Tamam bıçak bana ne?
<laughs>
Dikkatli ol. Sana kek yapıyorum Şeyhimiz.
Ben de kek yapıyorum.
Portakallı kek.
Ha?
Sana portakallı kek yapıyorum. Çok seviyorsun. Bir kere hiç bir çoktan yapmamış. Bir sene fazla, bir buçuk sene. Bir kere yaptım ben çok sevdim. Ben de bugün senin için yapayım. Fakir ki ben fazla sevmiyorum. Dedim sen ya sevmezsin. <laughs> Bir çok seviyorsun.
Boş.
Halbuki fakir bize daha yiyecek fazla.
Valla kadar da ama fotoğraf abi yok şova bir arkadaşlar var hava. Deneşkin telefona ma.
Yok yok.
Ya koydu kullanmış ki bir sadece kullanır kullanmış ki. Bu video.
Hmm.
He?
Benimki diğeri yok. Ben bir tane tam kullanacağım. İki tane ne yapacağım şimdi?
E tamam tebe haluş bu video kullanmış ki.
Hmm.
Mesela bu şarjı bitti mi diğerine koyacak baba.
Evet.
<laughs> Şarjı bitti mi diğerine kullanacak.
Kayal. Baba bana kayal.
Hı?
Şarjı bitse diğerine çekecek.
Kayal.
Unumuz yeter.
Baba bana kayal. Baba. Baba.
Baba bir tanesiyle videolarını sen <laughs> yapacak.
Bana kayal. Baba kayal.
Ben yok be kadar bıçak apakı.
Kayal. Baba kayal yiyeceğim.
Evet. Yok ben bunu şey yapacağız.
Baba
Bunu kullanacağız.
He?
kayal.
Bunu kullanacağız.
Baba kayal.
Yapayım.
Bu da kalacak. Biraz yağ koyacağız arkadaşlar, yağımız
Baba kayal.
azdır. Bunda var mı acaba? Sait. Borcamıza biraz yağ koyacağız. Fırçayla getireyim de fırçayla güzel şey yapacağım. Oğlum bekle. Olmuyor oğlum çek.
E, olur olur.
Arkadaşlar cevizimizi koyduk. Tamamdır. Karıştırdık.
Koy elini.
Borcamızı boşaltacağız. Kızım aslında küçük borcam istemişim de büyük getirmiş. İnşallah olur arkadaşlar. Oğlum sen çekil, kaşık getir bana oğlum. Sen şey yap da bana çatal versene şu.
Telefon dökülmesin.
Kaşık ver oğlum, şu kaşık bana bir kaşık getir.
Alalım.
Ver oğlum. Tamam oğlum biraz şey. Biraz da biraz. Tamamdır. Fırına bırakacağız.
Pişecek.
Evet. Azıcık portakal üstüne yine döktüm arkadaşlar. Güzeldir, çok güzel. Biz portakalı çok seviyoruz. Öyle. Evet arkadaşlar, kekimiz güzelce pişti. Portakallı kekimiz. Bakın sosu dökeceğim.
Hadi tamam.
Güzelce kaynamıştı.
Hadi sen tamam.
Arkadaşlar fazla kalmayacak. on dakika falan kaynasa yeterdir. Telefon elimdedir ama öyle döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ikisi ılık olacak. Sıcak dökmeyeceksin. Böyle dökeyim. Yayın güzel yayılsın. Portakal kabukları. Umarım beğenmişsin arkadaşlar. Bize takip edin. Yorum atın, abone olun. Bize takip edenlere, abone olanlara hepsi teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bize izleyenlere hepsiye çok teşekkür ederiz. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Böyle güzelce göstereyim. Kekimizi kesiyoruz. Böyle arkadaşlar. Diğer tarafı kestim. Çok güzel kestik. Bakın arkadaşlar. Kekim o kadar güzel olmuş. Böyle göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar. İçi göstereyim bakın. Yumuşak yumuşak bir kek olmuş. Böyle içeri göstereyim. Arkadaşlar böyle. Siz de yapın arkadaşlar. Çok güzel bir kek olmuş.